Ve 2 haftadır Allah Nebisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatı ve vefatının sonrasında olanlarını konuşuyorduk. Bugün son noktaya konuşacağız. Son noktayı koyacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de. Mescid-i Saadet diye nitelendirilen o yeşil kubbenin altındadır şimdi. Sedirinde uzanmış, üzerinde çizgili bir örtü vardır. Etrafında hanımlar vardır, akrabanın ileri gelenleri. İşte şimdi Medine'de bu yeşil kubbenin altında iki yakın dostu, iki sadık dostu Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'le, Allah ikisinden razı olsun, beraberler şu an orada. Gönüllerin merkezinde Mescid-i Saadet'te, Medine-i Münevvere'de. Şimdi sedirinde uzanmış, içeri giren Hazreti Ali. Kadınlara diyecek ki odayı terk edin, çıkın buradan. Siz ne yapacaksınız? Niye çıkalım oradan? Resulullah'ı yıkayacağız onun için. Mescid-i Saadet'in kapısından Medine'nin kuyularına giden bütün yollar doldurulmuş. İnsanlar öbek öbek, saf saf, cemaat cemaat, Hazreti Peygamber'i yıkayacak olan kova, içinde su taşınacak kovaları alabilmek, taşıyabilmek için yığınlar, saf saf olmuşlar. Kuyulara kovalar indirilir, elden ele kovalar dolaştırılır. Mescid-i Saadet'e kadar, Resulullah'ın o gül bahçesine kadar kovalardaki sular taşınır. Sahabi taşırken gözlerinden akan gözyaşlarını, göz damlalarını Allah Nebisini yıkayacak olan kovanın içine dökerler. Hazreti Peygamber'i yıkamak için Resulullah'ın odasına girenler Ehl-i Beyt'tirler. Resulullah'ın yakın akrabalarıdır. Hazreti Ali onların başındadır. Hazreti Abbas Resulullah'ın amcası onların başındadır. Fadıl ve Kusem Resulullah'ın amca çocukları oradadır. Usame İbni Zeyd Resulullah'ın evlatlığının evlatlığı olan Hazreti Usame 18-17 yaşındaki delikanlı oradadır. Resulullah sedirde, su kaynıyor, yıkanacak ılık bir suyla. Hazreti Ali bir an durur.
Resulullah'ı nasıl yıkayacak? Üzerindeki elbiseyi çıkaracaklar mı? Kişiler yıkanınca elbise çıkarılır, bir bez serilir, o bezin altında yıkanılır. Acaba yıkanacak mı? Yıkanırken üstündeki iç çamaşırlar çıkarılacak mı? Hazreti Ali durur, o sorunun cevabını veremez aslında. Hazreti Abbas'a bakar, Hazreti Abbas ona bakar. Sıradan bir cenaze değil ki şu kainatın efendisi, şu alemlerin sultanı, rahmeten lil alemin denilen sevgililer sevgilisi nasıl yıkanılacak? Sıradan bir insan değil ki onu soyasın da yıkayasın da, üzerine bir bez seresin de. Hazreti Ali Abbas'a, Hazreti Abbas Hazreti Ali'ye bakar. Aslında yıllar öncesinde Mescid-i Saadet'te bir gün Resulullah'la Hazreti Ali dolaşırlarken Allah Nebisi Hazreti Ali'ye şöyle demişti. Ali ölürsem sen beni yıka. Hazreti Ali diyordu ki ya Resulallah ben hiç ölü yıkamadım ki. Sizi yıkayamam ki ben. Allah Nebisi diyecektir ki beni yıkamak sana kolaylaştırılacak. Sana öğretilecek, sen beni yıka. Hazreti Ali'nin ufku çok uzağa gider. Bu sözü Resulullah'ın dediği döneme gider birdenbire. Sonra ilginç bir şey olur, garip bir hal. Orada bulunan bütün sahabenin, Hazreti Ali'nin, Hazreti Abbas'ın, Kusem'in, Fadl'ın, Şakran'ın, Usame İbni Zeyd'in hepsinin başları önüne doğru düşer şöyle. Sessizlik var, sanki zaman durdu, donuklaştı. Bir an bir ses duyuldu odada. La tenzihu an Resulillahi kamisa. Resulullah'ı yıkarken sakın gömleğini soymayın. Herkes kendine gelir. Derin bir uykudan uyanmışlar gibidir. Denir ki o ses Hazreti Cebrail'in sesiydi. Resulullah'ı nasıl yıkayacaklarını öğretiyordu Cebrail. La tenzihu an Rasulillahi kamisa. Peygamberin elbisesini soymayın. Hazreti Ali eline bir bez serecektir. Avucuna bir bez saracaktır. Ve sonra orada bulunan herkese diyecektir ki her biriniz yüzünüzü kapatın bir bezle. Hazreti Peygamber'e su değdiğinde hani görünmemesi gereken bölge, diz kapağıyla göbek arasındaki bölge edep yeri eğer görülürse Resulullah'ın o bölgesine bakanın göz ışığı alınır. Sakın görmeyesiniz diye yüzüne her biri bez bağlar. Hazreti Ali niye bağlamayacak? Çünkü denilir ki Hazreti Ali için o kadar edepli bir insanmış ki Hazreti Ali'nin edep yerine hayatta bakmadığı söylenir. Ali olmak, Ali edebiyle edeplenmek. İşte Hazreti Ali bu kadar büyük. Öyle denilir. Edep yerine hiç bakmamıştır. Hazreti Osman için de öyle denilecektir. Resulullah'la tokalaştığı günden ölünceye kadar edep yerine sağ elini değdirmemiştir. Madem ki benim bu elim Resulullah'ın eline değmiştir. Hakikaten büyük insanlardı. Hakikaten ender olan, misillerine ulaşılamayacak olan engin insanlardı. İslam'ı sadece dilde değil, İslam'ı gönülde yaşıyorlardı. İslam ahlakı bütün hayatlarına yansımıştı. Bizim gibi hiç değillerdi. Bize hiç benzemiyorlardı. Acaba görseler bizi o günkü sahabiler, kendimi kastederek söylüyorum, bizi görselerdi bunlar Müslüman mıdırlar diye merak eder, şüphe duyarlardı. Onların o imanlarına bakın, bizim bin tilkiye taş çıkartan hareketlerimize bakın. Sahabi olmak, sahabi şerefini yakalayabilmek lütuftur elbette ki. Suları dökmeye başlarlar sahabe. Hazreti Ali su verilir. Hazreti Ali Resulullah'ın vücudunu sıvazlar ve su dökülür. Hazreti Ali ne kadar güzelsin ya Resulallah diyecektir. Bir ara Hazreti Ali şöyle Resulullah'ın karnına basmak ister. Biliyorsunuz ölünün karnına basılır ki şöyle doğrultulur hafifçe. Eğer midesinde, bağırsaklarında kefeni kirletecek bir şey varsa çıksın diye. Ama Resulullah karnına basar ve Hazreti Ali ağlar orada. Der ki ne kadar temizsin, vücudun ne kadar temizdir. Dünyada da çok temizdin, ölümün de vücudun da ne kadar temiz. Bir anda Resulullah'ın vücudundan gelen o su döküldükçe gelen o manevi koku hücre-i saadeti birdenbire dolduracaktır. Sahabe hem gözyaşı dökecek ve hem ağlayacaklardır. Son elçiye son görev. Mescid-i Saadet doludur. Bir tarafta Sakif yurdunda halifelikle ilgili yapılması gereken yapılıyor. Bir diğer taraftan Resulullah'ın evi çembere alınmış, binlerce seven oturmuş ve ağlıyorlar. Bir daha dokunamamanın, bir daha onunla beraber olamamanın verdiği büyük vurgun sahabeyi derinden etkilemektedir.
Gönüller vurgun yemiş. Gönüllerde acı var. Resulullah'ı bir daha görememenin vermiş olduğu büyük yıkıntı. Bugün Mescid-i Saadet'i görmek bizi rahatlatıyor. İşte şurayı görmek bizi o kadar rahatlatıyordu. O gün onlar ona dokunuyorlardı. Onunla beraberlerdi. Onunla hemdemlerdi. Her an her saniye onunla beraberlerdi. O ne büyük bir devlet. Şimdi sıra Resulullah'ı gömmeye geldi. Onu nereye gömecekler? Bir kısmı diyordu ki Uhud'a götürelim amcasının yanına. Çünkü amcasını çok seviyordu. Ötekiler diyorlardı ki Baki mezarlığına, Cennetül Baki Medine mezarlığına gömelim. Resulullah orayı çok sever. Kızları orada, oğlu orada, akrabaları orada. Onu oraya gömelim diyorlardı. Herkesin içinde başka bir istek vardı. Ama hiç kimse son kararı veremiyordu. Çünkü kararı nasıl verecekler? Duraksıyorlardı, cenaze namazı kılınacak, namaz için bir araya geleceklerdi. Hazreti Ali soruyordu, ona kim imamlık yapacak? Yani cenaze namazını kim kıldıracak? Herkes birbirine bakarken Hazreti Ali'nin sesi duyuluyordu. Son zamanlarda, zor zamanlarda bir ayrım, bir ayraç gibi olan, her şeyi düzene koyan İmam Ali sesini yükseltecek. O bizim dünyadaki imamımızdı. Ölümünden sonra da imamımızdır. Kimse ona imamlık yapmayacak onun cenazesine. Herkes gönlüyle namaz kıldıracak, kılacak diyordu. Önce Hazreti Ali içeri giriyordu. Evlatları Hasan ve Hüseyin, amca Hazreti Abbas, Kusem, Fadıl, Şakran, ileri gelen Ehli Beyt'in büyükleri Allahu Ekber diyorlardı. Resulullah sedrin üzerinde kefenlenmiş bir haldedir. Efendimiz'e cenaze namazını kılıyorlardı. Omuz omuza, yan yana. Sonra Ehli Beyt'in bütün fertleri önce geliyorlardı. Sonra onlar bitirdikten sonra halifeler geliyor. Sonra halife olacak olanlar Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Talha, Zübeyir ve ötekiler öbek öbek, adım adım, hücre hücre, saf saf işliyorlardı. Yüreklerine duayı, yüreklerine peygamber aşkını ifade ediyorlardı. Aslında cenaze namazı tam 2 gün sürecek. Cenaze namazı bitmeyecek. Gelenler, insanlar sağdan soldan sükun edecekler Medine'ye. Gelecek tarlasını bırakan, köyünü bırakan, aşiretini bırakan Mescid-i Saadet'e koşacak. Resulullah'a son görevi yapmak için.
İnsanlar doluydu. Namaz, Resulullah pazartesi günü vefat etmiş, namaz ancak çarşamba günü bitecektir. 2 gün boyunca devam edecek. O da büyük bir hikmet çünkü namaz bir seferde kılınıp bitebilirdi. Ama 2 gün boyunca insanlar gönüllerinden akanları söyleyecekler. Çünkü Resulullah'ın vefatı 1 Haziran günü, 8 Haziran'a denk geliyordu. Sıcaktı mevsim ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın cenazesi, mübarek vücudu orada, sedrin üzerinde, kefenin içerisindeydi. Şimdi Resulullah'ın mezarı kazılacak. Aleyhisselatü Vesselam nereye gömülecek? Konuşurlarken <clears throat> Resulullah'ın nereye gömüleceğinin en kalıcı ve en net bilgisini, en doyurucu sözü Hazreti Ayşe söyleyecek. Hazreti Ayşe diyecek ki, babasını hatırlar mısın? Ben bir rüya görmüştüm yıllar önce. Hangi rüya kızım? Hani bir rüya görmüştüm, evimin tavanı yıkılıyordu. Tavanın içine ay giriyordu, evin içine ay giriyor, kayboluyordu. Sonra gökten iki yıldız iniyorlardı, evimin içinde kayboluyorlardı. Hatırladın mı? Hazreti Ebu Bekir hatırladım dedi. Hani o gün sana sormuştum ben. O gün sen bana demiştin ki, kızım eğer rüyan sadık bir rüyaysa senin odanda biri çok büyük bir zat, sonra onun arkasından gelen iki büyük insan mezar senin odana gömülecekler. Hatırladın mı baba? Hatırladım kızım. Acaba bu rüya Resulullah'a işaret olabilir mi? Hazreti Ebu Bekir diyecek ki, kızım doğru söylüyorsun. O rüya Resulullah'a işaretti. Gördüğümüz ay Resulullah'tı. Sonra Hazreti Ebu Bekir diyecektir ki, peygamberler öldükleri yere gömülürler. Hadi mezar kazın. İki mezar kazıcı çağrılır. İki tür mezar vardır. Şak ve lahd diye. Birinde kıble duvarının orada bir açıklık kazılır. Ölü mezarın tam böyle aslında kıbleye yakın bölgesine konulur. Arkasına kiremit veya taş konulur. Üstüne toprak konulur. Ötekinde ise ölü mezarın tam ortasına konulur. Yine kıbleye üstüne taşlar konulur. Üzerine toprak konulur. İkisi de dinen caiz olandır. Hazreti Peygamber'in mezarını kazmak için ilk kazma çarşamba gece yarısı Resulullah'ın vefat ettiği odada, Hazreti Ayşe'nin bulunduğu o odada duvarları delercesine yere şiddetli bir şekilde değmeye başladı.
Aslında Mescid-i Saadet dolu doludur. Mescidin dışı doludur. Dışarıda Ehl-i Beyt'in kadınları vardır. Orada Hazreti Fatıma'nın bir sözü vardır ki kayda değer, bin kez söylemeye değer. Diyecek ki ben babamı hep bekleye durdum. Vefat etmiş olmasına rağmen, cenaze namazını kılmamıza rağmen acaba kalkar mı diye bekledim. Sanki bir baygınlık geçirmişçesine kalkar mı acaba? Ama ne zaman ki gece yarısı, çarşambanın gece yarısı Resulullah'ın odasına kazmalar değmeye başlayınca beynimizi delen o parçalar gibi değmeye başlayınca anladık ki bunun çıkışı ve bunun dönüşü olmayacaktır. Anladık ki gül yüzlü toprağa teslim edilecek. Toprak kazılıyordu ve hazırdı her şey, gömülecekti. Hazreti Peygamber'in mescidinin içinde, odanın içinde sahabiler vardır. Hazreti Ali, Kusem, Fadıl, Şekran gibi. Dışarıda sahabenin büyük çoğunluğu, gece yarısı meşaleler yanmış. Herkesin aklı Resulullah'ın üzerinde son bir kez diyebilmek için Hazreti Bilal-i Habeşi'ye ezan oku Bilal diyorlardı. Resulullah mezara gömülürken Hazreti Bilal Allahu Ekber diyor, Mescid-i Saadet hıçkırmaya başlıyor. Bütün Medine'de sel gibi gözyaşı vardır. İşte ezan okuyor Hazreti Bilal. Ezanın tam eşhedü enne Muhammeden Resulullah o sözüne gelince ne Bilal ezanı tamamlayabilir ne ezanın takatı kalır tamamlanabilmek için. Sanki bütün Medine, bütün Mescid-i Saadet Resulullah'ın arkasından gözyaşı döküyordu. Ümmü Mektum, görüyorsunuz bir kenarda gözleri kör olan sahabi, elinde bir ibrik var, su döküyor mezarın etrafına. Mescid-i Saadet'ten yavaş yavaş yukarıya doğru salatü selam sesleri yükseliyor. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Bir ümmet peygamberine son vefasını, son vedasını yapıyordu. Hem de tam hakkını vererek bir ümmetin ayaklanışıydı. Bu bir ümmetin peygamberine hakkını helal ettirişiydi. Sen geldin, söylenmesi gerekeni söyledin, konulması gereken taşları koydun, peygamberlik binasını sona erdirdin, sen mührünü vurdun ve şimdi git ey peygamber, arkandan biz varız diyen bir ümmet vardı ayakta.
Hazreti Ali mezara giriyordu. Hazreti Fadıl mezara giriyordu. Kusem mezara giriyordu. Amca çocukları. Resulullah'a bize emanet edin diyorlardı. Bir anda binlerce sahabi Resulullah'a hamle yapıyordu. Onun mübarek vücudunu toprağa koyabilmek için. Nasıl bir lahuti manzara, nasıl muhteşem bir an ki ya Rabbi, son elçi, son peygamber, semadan ses kesilecek, artık söz kalmayacak, kelam inmeyecek yere son söz, son kelam söylenmiştir. Söylenecek ilahi söz kalmamıştır artık. Bundan sonrası Kur'an'a uyulacak, Hazreti Muhammed örnek alınacak aleyhissalatü vesselam. Kur'an'a uyanlar, peygamberi örnek olanlar kurtulacaklar. Ötekiler helak olacak, yalnız kalacak, yanlışa girecek, girdaba sarılacak. Ama hiç kimse tek başına İslam'ı temsil edemeyecek. İslam'ı temsil eden iki kaynak var. Biri Kur'an, öteki Hazreti Muhammed. Onun dışında hiçbir otorite kabul edilemez. İslam'ın otoritesi Kur'an'dır ve Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Onun dışındaki her şey masaldır, hikayedir. İki örnek: Kur'an ve Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam. Allah'ım bizi Kur'an'dan ve Hazreti Resulullah'tan ayırma. Hazreti Ali Resulullah'ı kucaklıyordu, sahabi dokunuyordu. Ve Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Resulullah'ın mübarek vücudu sahabe ile beraber mezara doğru indiriliyordu. Resulullah mezara yerleştirilince Hazreti Ali Resulullah'ın mübarek başını açıyor, kefeninin başını kapatan tarafını açıyor. Hazreti Ali çıkıyor ve en son iki sahabi kalıyor mezarın içinde. Kusem ve Fadıl. Hazreti Peygamber'e en son dokunan onlar işte. Kusem ve Fadıl. Yüzünü açıyor Resulullah'ın, eğiliyor ve Resulullah'ın mübarek alnına bir buse konduruyor. Son tebessüm, son dokunuş. Gönüllerde bin hicran var. Gitti sevda sultanı gitti. Gitti. Gönüllerde taht kuran gitti. Gitti arkasından meyus, üzüntü duyan, gözyaşı döken bir ümmet bıraktı arkasından. Gitti, asıllar aranacak, kapılar çalınacak onun adına, salatü selamlar getirilecek onun şahsiyetine. Gitti ümmet güle güle ey Nebi diyorlardı. Sana aşık olduk, seni sevdik öylesiye bir sevgiyle, hiçbir şeyle paylaşmadık, paylaşmamız mümkün değil seni diyorlardı.
Sen sevdalı yüreklerde en sevgilisin diyorlardı aleyhissalatü vesselama. Resulullah konuluyordu mezara. Sonra deniyordu ki çıkın. Çıkıyorlardı ve bütün sahabiler herkes elleriyle toprağı Resulullah'ın üzerine örtüyorlardı. Hazreti Ümmü Mektum su döküyordu Resulullah'ın üzerine. Aleyhissalatü vesselam'ın üzerine su döküyordu. Ümmü Mektum radıyallahu anh salatü selam dökülüyordu. Gece yarısı sabaha doğru geçen bir saat. Sabaha doğru giden bir an artık. İlerleyen saatler sahabe-i kiram Mescid-i Saadet'ten Resulullah'ı gömdükten sonra geri dönüyorlar. Hazreti Enes, ileri gelenler, en önde olanlar geri dönerken sahabenin bir kısmı Mescid-i Saadet'i, Resulullah'ın kabri şerifini boşaltırken başkaları da oraya doğru geliyorlar. Kadınlar. Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma, Resulullah'ın bütün akrabaları, Ehl-i Beyt'in kadınları ve Medine kadınları Hazreti Peygamber'in mezarına doğru akıyorlar. Şimdi erkekler boşalttılar, kadınlar onların yerini alacaklar. Orada Hazreti Fatıma'nın Hazreti Enes'e bir sözü var, bir sitemi var. Döner Hazreti Fatıma, Resulullah'a 10 yıl hizmet etmiş olan Hazreti Enes'e der ki, ya Enes, keyfe sahat bikum enfusukum en tahsubet turabe ala Resulillah. Enes'e der ki, nasıl olur? Nasıl gönlünüz el verdi? Hazreti Peygamber'in üzerine toprak atmaya nasıl gönlünüz el verdi? Onu nasıl toprağın altına koydunuz diyecektir. Siz babamı toprağın altına gömdünüz öyle mi? Enes susar. Enesler hep susmuşlardır çünkü. Kim ne diyebilirdi ki? İlahi yerden gelen, ilahi kudretten gelen emre kim ne diyebilir ki? Bin feda. Hazreti Fatıma gelir, Resulullah'ın yanındadır. Toprağın üzerinde ıslaktır toprak. Su dökülmüş yeni. Hazreti Fatıma toprağı alır eline, toprağı koklar ve şöyle söyler. Der ki, vallahi ben bundan sonra hiçbir koku duymasam, hiçbir koku sürmesem bile Muhammed'in toprağının aleyhissalatü vesselamın kokusu bütün güllerden, bütün kokulardan daha güzeldir. Öyleydi. Hayattayken de güzeldi, bugün de öyledir. Bir gün yolunuz düşerse Medine'ye, Resulullah'ın kabrinin yanında durun ayakta, kemali edeble başınızı önünüze eğin, ona salatü selam getirin. Nasıl bir koku duyacağınıza şahit olacaksınız.
Duyarsınız. Bugün de öyledir, yarın da öyle olacaktır. O hiçbirimize benzemedi. Hiçbirimizi ona benzeyemedik. Ne yazık ki onun ahlakından çok uzak düştük. Ne yazık ki onun ahlakının güzelliğinden çok uzaklarda kaldık. Ey Rabbimin kendisine yakın, kendisine Rabbimden daha yakın bulunmayan babam. Ey Rabbimin davetine evet diyen babam. Ey vefatını Cebrail'in haber verdiği babam. Ey makamı Firdevs, cenneti olan babam diyecektir. Ağlayacaklar ve sonra kadınlar sabahın ilerleyen dakikalarında Resulullah'ın kabri şerifini terk edeceklerdir. Eğer elimizdeyse biz onun odasının görüntüsünü vereceğiz. İşte bugün o odada çok gariptir. Resulullah'ın gömüldüğü odanın bir tarafında Hazreti Ayşe yaşamaya devam edecek. İşte sevgili ekran başındaki kardeşlerim, sizin sevdiğiniz peygamberimizin evi, odası bu kadardı işte. Ufak mütevazi bir oda. Resulullah'ın odası ki mezarı şimdi buradadır. Bir sedir görüyorsunuz, mütevazi kendi halinde bir sedir. Yerde bir ufak Efendimizin yatağı var. O yatak bizim bildiğimiz deve postundan bir post, işte bir post. Bir döşeği vardır, içi hurma lifleriyle dolu olan bir döşek. Su kırbaları var, görüyorsunuz tavan, duvarda su kırbaları var. Sonra odanın ortasında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın odasının ortasında bir değirmen var. Bir değirmen. İşte bütün eşyası budur işte. Şurada durursak bir el değirmeni, yanında bir sepet, yanında birkaç tabak. Kainatın efendisi, son peygamber, son elçi, kuş tüyü yataklarında yatarken imparator ve krallar ve valiler o günün Mescid-i Saadet'in efendisi bu mütevazi odada, şu su küpünün bulunduğu odada bütün hayatını 15 metrekarelik şu evde geçirmiştir. Hazreti Ayşe o odanın bir tarafında yaşamaya devam etti, şu perdenin arkasında. Hazreti Ebu Bekir defnedildi bu odaya, Hazreti Ayşe yine bu odada yaşamaya devam etti. Hazreti Ömer defnedildi, Hazreti Ayşe yine bu odada yaşamaya devam etti ama tek farkla artık perdenin gerisine çıktığında Ömer'in mezarı oradadır diye başı açık hiç girmemiştir odaya.
Babası ve kocası Resulullah ve Hazreti Ebu Bekir oradayken başı açık gidiyordu. Ama Hazreti Ömer geldikten sonra başı açık hiç girmeyecek. Sonsuz salatü selam kainatın efendisi Muhammed Mustafa'ya olsun. Sevgili Abdurrahman Önül kardeşime ve Nizamettin Sevil hocama teşekkür ediyorum bu güzel ilahilerinden dolayı. Biraz sonra hemen duamızı yapacağız. Ama Hazreti Ebu Bekir'in Resulullah'a yakarışını, vefatının akabinde yakarışını tekrar ileteyim. Dostun dosta, en zarif olanın en zarif olana bir vedasıdır o. Güzel bir vedadır. Söz azdır ama anlamı hakikaten geniştir. Vah benim peygamberim, vah benim dostum. Sana her şey feda olsun. Allah'a andolsun ki ölümü iki kere yaşamayacaksın. Mukadder olan, yani ölüm acısını iki defa duymayacaksın. Mukadder olan ölümü işte tattın. Hayatta iken güzeldin, ölümünde de güzelsin. Bir şey söyleyeyim mi size? İman edenler ölürken daha güzeldirler. Yüzleri nur gibidir, parlar. Çünkü onlar Allah'a sadıktılar. Allah da onları çetin günde yalnız bırakmayacaktır. İnanıyorum ki Rabbim bizi zor günde, en çapraz günde, en karmaşık günde Rabbim bizi yalnız bırakmayacaktır. Rabbim hiçbirimizi yalnız bırakmaz. En güçsüz, en savunmasız olduğumuz anda Rabbim bizlere kapılar açsın inşallah. Allah Müslümanları birbirini sevenlerden eylesin. Birbirini kucaklayanlardan eylesin. Birbirine güzel temennilerde, dualarda bulunanlardan eylesin inşallah.